Merhaba herkese. Ben NP İstanbul Beyin Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Ahmet Yılmaz. Bugün size biraz karantina altında öfke kontrolü, aile içinde yaşanan tahammülsüzlük, öfkeyle ilgili biraz konuşacağım. Yaklaşık 1,5 aydır evlerdeyiz, 1,5 aydır dışarı çıkamıyoruz, sosyalleşemiyoruz. Bir rahatlamayla ilgili, dışarı çıkmayla ilgili bir sorun yaşıyoruz. Bu süreçte zaman zaman öfkeyle ilgili, tahammülsüzlükle ilgili sorunlar görüyoruz. Çünkü insanlar kapalı bir ortamda, kapana sıkışmışlık, çaresizlik, bir şey yapamama, sürekli aynı yerde bulunma insanlarda tahammülsüzlük duygusunu ortaya çıkartıyor. Ve bu tahammülsüzlükle birlikte kişilerde zaman zaman öfke, stres, kaygı, endişe meydana geliyor. Bu kaygıyla birlikte ya da o çökkünlükle birlikte çok sık görmüş olduğumuz öfke duygusu oluyor. Bu öfke zaman zaman aile içindeki bireylere de yansıyabiliyor, ilişkilerimize yansıyabiliyor. Bunu zaman zaman çocuklarımıza yansıtabiliyoruz. Buradaki öfkeyi kontrollü bir şekilde kullanmak ve öfkeyi kontrollü, sağlıklı bir şekilde öfkeyle baş etmek aslında hedefimiz olması gerekiyor. Peki öfke sorun mudur? Hayır, öfke aslında bizim istediğimiz bir şeydir. Belli bir seviyeye kadar öfke istediğimiz, kişiyi motive eden, kişiyi hırslandıran, odaklayan bir duygudur. Ancak bu temelden gelen duygu eğer sevdiklerimize zarar vermeye başladıysa, bizdeki uyku bozukluğu gibi, öfke kontrolü, kendimize zarar verme gibi durumlara geldiyse eğer, orada artık öfkeyi kontrol etme sorunu, yani öfkeyle ilgili bir baş etme sorunu yaşıyoruz demektir. Peki bu durumda neler yapılabilir? Öfkeyle nasıl baş edebiliriz? Öfkeyle baş etme yöntemlerinden en sık kullandığımız şey aslında yavaş yavaş nefes alıp yavaş yavaş nefes vermek. Yani buna biz aslında bir gevşeme ile birlikte nefes egzersizi diyoruz. Yani diyaframı kullanmak. Orada bizim önerdiğimiz kişilerin 4 saniyeye kadar yavaş yavaş nefes alıp 2 saniye nefesini tuttuktan sonra 6 saniyeye kadar zaman nefesini vermesi ve bunu yaparken diyaframı kullanmasını öneriyoruz. Bu çünkü kişide belli bir süre sonra rahatlama ve gevşemeyi meydana getirecektir. Bununla birlikte bunu yapmadan önce kendinizi sakin bir yere geçirebilirsiniz. Başka bir odaya geçebilirsiniz. Öfkelendiren olaydan kendinizi uzak tutabilirsiniz ve orada bir nefes egzersizi yapabilirsiniz. Sonrasında ise biraz düşünce egzersizi yapabiliriz. Yani beni ne öfkelendirdi? Şu an beni öfkelendiren durum ne? Neye o kadar öfkelendirdim? Bunun üzerine biraz düşünüp burada önerdiğimiz egzersiz de bir yere oturup yavaş yavaş nefes alıp gözlerinizi kapatıp sizi strese sokmayan, öfkelendirmeyen ve rahatlatan 5 nesneyi düşünün. Bu 5 nesneyi, objeyi aklınızdan geçirmeye başlayın ve bu esnada yavaş yavaş nefes alıp verin. Bunu yaptıktan sonra bu sefer 5 tane isim aklınıza getirin. 5 tane bir ses olabilir. Bunları aklınıza getirin. Bunu yaptıktan sonra o anda sizi rahatlatacak hangi hisler, 5 tane hissi aklınızdan geçirin. Bunları yaptığınızda yavaş yavaş sakinleşmeye başladığınızı göreceksiniz. Bunları yapabilirsiniz. Ayrıca öfkelendiğinizde, öfke sorunu yaşadığınızda size iyi gelen birisiyle konuşun. Bu ev içerisinde birisi olabilir. Eğer dışarı çıkamıyorsanız ki şu dönemde çok da önermiyoruz eğer zorunlu değilse dışarı çıkmak. Online üzerinden görüntülü biriyle sohbet etmek, konuşabilmek olabilir. Bu da bizi rahatlatan bir süreçtir. Mümkün olduğunca bu dönemlerde çok fazla öfke yaşadığınızda, sıkıntı yaşadığınızda yemek yemenizi önermiyoruz. Çünkü yemek yiyerek öfkeyi baş etmeye çalıştığınızda bu sefer sağlıksız bir beslenmeye doğru gidebiliyor. Bu da sıkıntı olabiliyor. Uykuya dikkat etmek önemli. Çünkü karantina altında en sık gördüğümüz problemlerden uyku sorunu, kişilerdeki o depresyon, tahammülsüzlük, kaygı, bunlar çok sık görülüyor ve uyku düzensizliği olduğunda kişilerde gerginlik, huzursuzluk da olabiliyor. Buna da dikkat edebilirsiniz. Çünkü neticede bu bir dönemdir. Yani 1,5 ay, 2 aylık sürecek bir dönem. Bu dönemde mümkün olduğunca ilişkilerimizi sağlıklı tutmak önemli. Çünkü 2 ay sonra hayat yine devam edecek. Ve 2 ay sonra biz çocuklarımızla, eşimizle, akrabalarımızla, ailemizle tekrar bir arada olacağız. İşte bu 2 aylık dönemi içimizde yaşamış olduğumuz o sıkılganlık, öfke, tahammülsüzlük duygusunu ilişkilerimize zarar vermeyecek şekilde nasıl atlatabiliriz? Bu önemli ve bunun üzerine bir şeyler yapabilmek önemli. Tabii ki zor. Dışarı çıkamıyoruz, spor yapamıyoruz, alışkanlıklarımız değişti. Çünkü insan psikolojisi bizim katarsis dediğimiz bir rahatlama, bir boşalım ihtiyacı hissediyor. Bunu yapamadığımızda da bu sefer o bizim davranışlarımıza, tepkilerimizi dönebiliyor. Önemli olan burada öfkeyi davranışa dökmemek. Yani öfke duygusu yaşayabiliriz, aklımızdan düşünceler geçebilir ama önemli olan öfke duygusunu davranışa dökmemektir. Çünkü buradaki sağlıklı ve sağlıksız davranışlar vardır. Eğer biz öfkeden sonra zarar veriyorsak, bağırıyorsak, şiddet uyguluyorsak, kendimize şiddet uyguluyorsak sağlıksız öfkeyle baş etme yöntemi. Ancak öfkeden sonra duş almak, biraz ev içerisinde yürüyüş yapmak, bir şeylerle uğraşmak, hobilerle uğraşmak, nefes alıp vermek, bunlar ise sağlıklı öfkeyle baş etme yöntemleri. Daha çok sağlıklı bir şekilde öfkeyle baş ederek bu süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatabileceğimize inanıyorum.